Hayırlı akşamlar. Ee, Multifestajn'da bulunuyoruz şu an. Dört gün e, süren bir fuar ve biz Mürekkep Eğitim Vakfı olarak şu an e, Kerkük Türklerinin Derneği'nden mensup e, değerli Hüseyin kardeşimle beraber Kerkük Türklerine bir şiir armağan edeceğiz. Ben başlıyorum, Hüseyin de devamını getirecek. Ne papyon kravatlıyım, ne rugan papuçluyum. Halisane Türk'üm ben, onun için suçluyum. Suçluyum çünkü hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinlerim şu toprağın kalbinden. O ses, o ses diyor ki bana, ey oğul, yazıklar olsun sana. Mezarımı kirleten şu mahluklara baksana. Baktım, baktım etrafıma, hainler düşmüş gafillerin peşine. Dedim bozkurtların yurdunda çakalların işine. Fırlamışım, fırlamışım yerimden. Yaydan çıkan ok hedefi mutlak bulur. Bu son kale son anda ancak bu sayede kurtulur. Adi cinayetlerle kirlenir asil yara. Can yanar, göz yaşarır, ancak yürür bu dava.
Yurdum Kerkük, avulum Türk başbuğum Kemal Paşa. Ben seninle övünürüm, al bayrağım bin yaşa. Al bayrağım, seni yurttan koparanlar savanlar, yok olsunlar yurdumuzdan bizi yer yer kovanlar. Sallandığı yüce dağda gel gör nasıl yalancı bir paçavra bağlamışlar. Yağcıların yalancı bayrağıdır bu kirli bez, tutsak olduk biz buna. Kurtulmak için bağlamışız belimizi hep sana. Büyük Gazi, kurtar bizi bu kahpelerin elinden. Kerkük Türktür, gel ayırma annesini kızından. Burada bir gözü yaşlı bağrı taşlı öksüz var. Gece gündüz ayrı düşen yurdu için kan ağlar. Gel gör nasıl bu güzel yurt yağcıların elinde. Öten bülbül susmuş artık, barsız kalan bağında. Türk çarığı değmeyeli dağlarımız çiçeksiz. Geziyoruz görünüşte, iç yüzümüz yüreksiz. Birçoğumuz bu hasretten için için ezildi. Türk'üm diye can verdiği mezarına yazıldı. Başa gitmez böylelikle varlığımız son güne. Türk diyerek öleceğiz gider gibi düğüne. Ne olur yüce Tanrım, kavuştursam bir daha. Yumdurmadan gözlerimi çok sevdiğim bayrağa.
Dumlupınar kahramanı, Türk yüzünü güldüren, İnönü'nde Sakarya'da Yunanlıyı sındıran. Artık yetiş, kurtar bizi Anadolu yiğidi. Al başına kemalını, sür tamya bu iti. Yer yer soyup kerküğümü çevirdiler soğana. Kimsesiz yurt, yağlı lokma, şimdi boğan boğana. Geçmiş günler bu yurt içre hep biz idik efendi. Kürt neymiş, Arap kimdir anlamazdık bu fendi. Şimdi bizim yurdumuz geçmez olmuş burada. Boynu bükük öksüz gibi dolaşırız arada. Çekemeyiz biz bu derdi, İçerimiz hep yandı. Artık yetiş, ölüyoruz, bıçak kemiğe dayandı. Sağ olun.